Harry Potter yemekleri part 1 ile karşınızdayım. Tavuklu mantarlı turta yapıyoruz. Önce un ve tuzumuzu robota alıp hafif karıştırıyoruz. Sonra üzerine yağını ekliyoruz. Sonra çekiyoruz. İlk partta eklediğimiz yağlar karıştıktan sonra üzerine tereyağını koyup aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sonra başka bir kaba alıyoruz. Üzerine yarım bardak su koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Hamur elde ediyoruz. Hazırladığımız hamuru ikiye bölüyoruz, streçe sarıyoruz ve doğru dolaba dinlendirmeye. Hamurlardan birini taban, diğerini de kapak olarak kullanacağız. Aklınızda olsun. Hamurlar dinlenirken mantarlarımız ve soğanımızı ince ince kıyıyoruz. İyice ısıttığımız tavada kavuruyoruz. Bu sırada tavuklarımızı da yine küçük küçük doğruyoruz. Kavrulan soğan ve mantarlara unu koyuyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Üzerine tavuk suyunu koyuyoruz. Tekrar kavuruyoruz. Üzerine tekrar tavukları koyuyoruz. Baharatlarını koyuyoruz ve kavurmaya devam. Harcımız kıvam alınca başka bir kaba alıp soğutuyoruz. Dolaptan çıkardığımız hamurları önce biraz toparlıyoruz. Sonra bol unla açıyoruz. Alt taban için kullanacağımız kaptan birazcık daha büyük bir hamur parçasına ihtiyacımız var. Ona göre ayarlarsanız çok daha iyi olacak. Bu arada benim kullandığım kaplar yağlamaya ihtiyaç duymuyor. Eğer ihtiyaç varsa tabanınızı yağlayın. Hamurları yerleştiriyoruz. İçine iç harcımızı yerleştiriyoruz. Hamurumuzu ikiye ayırmıştık. Şimdi kapak olacak hamuru açıyoruz. Kapağımızı kullandığımız kabın tam ölçüsünde ayarlamamız gerekiyor. Sonra da bu kapakları diğer hamurun üzerine kapatıp güzelce kenarlardan yapıştırıyoruz. Üzerlerine sürmek için bir yumurtamızı çırpıyoruz. Üzerlerine sürüyoruz. Önceden ısıttığımız fırında 175 derecede pişiriyoruz. Ara sıra yerlerini değiştirirseniz iyi olur. Ortaya bayağı lezzetli bir şey çıktı. <laughs> Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.